Selam arkadaşlar. Ben Hello Neighbor. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inşallah ayrıl demez. Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Umarım burada inşallah şey demez. Ah, çok korkunç bura. Sallama sallama.
İlk önce Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Kuyuya savaş yapıyor.
Ya bize ne?
Yeni bir dönümüzü badan.
Arkadaşlar kardeşimi deli zannetmeyin, deli değil. Şakalaştım. Hemen de inandınız ama. Minel bak. Gelsem döverim seni. Masal Minel'i dövsem oyun yüzünden düşürürüm ikide bir.
Minel. Videoyu bozmasana.
Evet arkadaşlar, kardeşim bir manyak değil. Sen misin peşimden geliyorsun? Oradaki kız ezikti arkadaşlar.
Niye öyle dedin? Günahtır. Belki kedi olmuş olabilir.
Hayır.
Kukuli.
Ağrıyor olmalı arkadaşlar.
Tinki minki kukuli. Kukuli.
Şarj 6.
Kukuli.
O yüzden video
Bitiyor.
5 oldu. Şarj birazdan
Masal bitirdi bile.
biteceği için videoyu <laughs> kapatacağım.
Nene. Masalı geçme. Masal sen geçecek. Değil mi? Yani gel.
Ne beni geçemez ki. Arkana bak kim var. Biliyorum.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olmasın ya. Şarjı daha hala 5.
Yapma.
Sen de bana yapmayacaksın.
Ben kolumu buraya koyuyorum.
Arkadaşlar yalan atıyor. Kolunu bana vuruyor. Uzaklaştırıyorum da getirme. Kavga ettiğimiz için hepinize çok özür dilerim. Şarjı 4 ya. Hadi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.